Evet arkadaşlar, e, akvaryumumuz bu. Burada iki tane filtremiz var. Alttaki benim ana tank, yani bunun için kullandığım flitre. Üstteki de Ekolon beş. Ekolon beşi sadece dip temizliği yaparken kullanıyorum. Malzemeler kum pipeti. Pipet biraz uzun. Kumu yeteri kadar devirden yaptırmak için. Kum pipetini hortum yardımıyla dış filtremizin su giriş borusuna bağladım. Buradan emiş yapacak malum. Bu da Ekolon beşimiz. Buradan da aynı şekilde su girişini akvaryuma buradan yaptırmaktayız. Evet, dibi görüyoruz şu an. Dip kısımlar. Maksadımız buradaki kumu yeteri kadar derinlemesine temizlemek ve balıklarımız için daha sağlıklı bir ortam yapmak. E bunun için diyeceksiniz ki nitratlı suyu nitrit, adını tam bilmiyorum, değiştirmemiz lazım. İşte suyu tazelememiz lazım. Bunu da her türlü yapabiliriz. Temizliğimizi yaptıktan sonra kendimiz nitratımızı da nitritimizi de alabiliriz yani sonuçta su değişimi yaparak. Evet. Biraz uzaktan çekiyorum daha iyi görebilmeniz için. Evet, akvaryumumuz bu. Ekolon beş iç filtremizin su giriş borusundan bir kere biliyorsunuz emmemiz gerekiyor. Su çekmemiz lazım. Bunun için hemen yapıyoruz. Evet, su gelmeye başladıktan itibaren şu an iç filtremizin içerisine doluyor. Ve arkadan fişini takıyoruz. Evet, su çekimi hala başlamadı. Evet, şu an akvaryumumuzda temiz su girişini, daha doğrusu filtreden kum pipetimiz yardımıyla su çıkışını verdik. Şu an su her türlü çıkıyor buradan. Bundan sonra yapacağımız işlem kumu daha iyi bir şekilde devirden yapmak. Bunun için de kum pipetimizi kullanacağız. Buradaki çekimi biraz yakın göstereceğim size. Daha iyi anlayabilmeniz için.
Evet, kum pipetimizle yaptığımız dip temizliği. Evet, gördüğünüz gibi kumumuz havalanıyor. Her türlü içerisindeki bütün pislikler kalkıyor. Ve kum pipetten yukarıya çıkmıyor. Dikkat ederseniz sadece pisliği alıyor şu an. Sadece pislik. Pipetimiz uzun olduğu için sadece pislik kısmını alıyoruz. Bu şekilde kumunuzu istediğiniz kadar, tabii benim yaptığım yöntem biraz farklı, istediğiniz kadar filtre edebilirsiniz, temizleyebilirsiniz. Bakın şu an kum gayet düzgün bir şekilde ve yoğun bir şekilde dönmekte pipetin içerisinde. Buradaki kumu tahliye ettikten sonra aynı şekilde boşaltıyoruz ve hemen yan kısma aynı şekilde kum tekrar havalanıyor, havalanıyor. Ve pipetin içerisinde kum devamlı devir daim olduğu zaman içerisindeki bütün pislikleri almış oluyoruz arkadaşlar. Evet, kumu net bir şekilde görebiliyorsunuz şu an. Evet, kumumuz devir daim oluyor, devir daim oluyor. İçerisindeki bütün pislikler hortum boru yardımıyla dış filtremizin girişine, pis su girişine ve oradan da şu üstten temiz su girişine buradan görüldüğü gibi veriyoruz. Ve kum aynı şekilde devir daim olmaya devam ediyor. Ve bıraktık. Aynı şekilde bunu istediğimiz kadar tekrarlayabiliriz. Ve dikkat ettiyseniz kum pipetin üst kısmına kadar çıkmıyor. Evet, dikkatle bakıyoruz. Görüldüğü gibi kum devir daim olmaya devam ediyor. Ve içerisinde ne kadar pislik varsa hepsi ortadan kalkıyor arkadaşlar. Evet, ve kumumuzu pipetimizin içerisinden çıkartmak için yukarı kaldırıyoruz. Ve temiz kumumuz, tertemiz kumumuz dökülüyor. Aynı işlemi son kez daha yapıyoruz. Evet, kum pipetimiz kumu çekmeye başlıyor. Pipet içerisindeki kum devir daim oluyor. Yoğun bir şekilde devir daim olmaya devam ediyor pipetin içerisindeki kum. İstediğiniz kadar kumu yükseltebilirsiniz. Dış flitre sabit bir çekim gücü olduğu için kumu pipetin en üst kısmına kadar getirmeyecektir. İçerisinde devir daim ettirecektir ve en sonunda kumu boşaltma işlemi. Kum devir daim olarak boşalıyor dikkat ettiyseniz.
Bu yöntemle dip temizliğimizi yapmış oluyoruz. Ee, dediğimiz gibi eğer suyumuzun içerisindeki nitrat veya da nitrit, adını tam bilmediğimi tekrar tekrar söylüyorum. Ee, genelde diplerde çok olacaktır. Şu an biz sadece arkadaşlarımızla dediği gibi kaba pislikleri aldık. Ama kumumuz tertemiz vaziyette. Kesinlikle bir pislik mevcut değil. Alttaki suyun içerisinde normal dış filtremiz, üstteki Ekolon beş, benim kum pipetiyle kullandığım dış filtrem, normal iç filtrem. Bunlar da balıklarım. Sorusu olan arkadaşlar w w w nokta akvaryum akvaryum nokta com adresinden e, forumlara girerek ulaşabilirler. Herkese iyi günler dilerim.